Spider-Man Brand New Day filminde göreceğimiz şekil değiştiren karakterin kim olacağı sonunda onaylandı. Daha önce set fotoğraflarında görünen ve Stranger Things serisinden tanıdığımız Sadie Sink'in gerek Gwen Stacy gerek Mary Jane olma ihtimalini konuştuk. Ancak filmin çekimlerinin tamamlanmasına çok az bir zaman kalmışken filmde yer alacak düşmanlardan biri olacağı doğrulandı. Kendisi filmde şekil değiştiren bir karakteri canlandıracak. Daha önce Marvel ve Sony'nin planladığı şey Spider-Man evreninde yer alan Bukalemun gibi bir karakter yazmaktı. Çünkü Bukalemun karakteri maalesef ki Sony Spider-Man Universe'da yani Kraven the Hunter filminde kullanılmıştı. Sony ve Marvel'ın yaptığı anlaşmaya göre bir evrende kullanılan karakter başka bir evrende kullanılamıyordu. Mesela M C U'da bir Spider-Man var ve bu Spider-Man olan kişi Peter Parker ise Sony kendi filmlerinde Peter Parker'ı kullanamıyor. Dolayısıyla Sony Spider-Man Universe tutmayınca ve sonlanınca Bukalemun'un yerini dolduracak yeni bir karakter yazdılar. Normal şartlarda böylesi bir karakter Marvel çizgi romanlarında yok. Bukalemun'un yerine geçecek bir şekil değiştiren olarak sinematik evrene dahil oldu. Sadie'nin canlandıracağı karakterin ismi henüz tam anlamıyla bilinmiyor. Eskiden bu kızın Jean Grey olacağını söyleyenler bile vardı ama bunların hepsi zaten asılsız tahminlerdi. Filmde nasıl bir düşman yer alacak henüz bilmiyoruz. Ancak bu karakterin ana kötülerden biri olacağı söyleniyor. Ben karakterin bir Skrull olmasını tercih ederdim. Sonuçta dünya üzerinde bir milyondan fazla Skrull yaşıyor ve Spider-Man film serisi de Skrull'lara fazla uzak sayılmaz.